Son zamanlarda popüler olan Dubai çikolatası Edirne'de adeta yok satıyor. Özellikle Bulgaristan vatandaşlarının koliler dolusu Dubai çikolatası aldığını söyleyen Dünya Şekerleme sahibi Kayhan Özdeveciler, yerli ve yabancı müşterilerin bu çikolataya büyük ilgi gösterdiğini söyledi.
Son 2 aydır Edirne'ye ilk getiren firma biziz. Ama maalesef son 10 gündür öyle bir başa çıktı ki yani ürün bulamıyoruz. Şu anda tır dolusu ürün olsa yani çok saçma bir şey. Her gün bir tır Dubai çikolatası satabileceğiz. Öyle ve bunu daha çok Bulgaristan vatandaşları istiyor. Özellikle şöyle 10 koli, 20 koli, 30 koli kimisi diyor kamyonla gelir, kamyonla alalım. Yani böyle bir satış yok. Mal da yok. Ya bunu bir firma çıkardı. Dubai çikolatası diye. Farklı bir karışım var. Sadece kadayıf parçacıklı. Aslında bunun aynısını firmalar yapıyor ama sadece bir Dubai çikolatası ve içine sadece kadayıf parçacıkları ekleyip çok farklı bir ürün olmuş. Çok lezzetli bir ürün olmuş. Çıtır çıtır ve kıtır kıtır bir ürün olmuş. Yani emek verilmiş, emeğe değdi. Yani bir yiyen bir daha bırakamaz, onu söylüyorum. Herkes bir Dubai çikolatasına merak sardı. Şu anda o merakın zirvesindeyiz Türkiye'de. Aslında Türkiye'de değil de Avrupa'da ve aynı zamanda birçok yerde mesela bazı firmaların videoları var. Bakıyorum, takip ediyorum. Endonezya'da, işte Suudi Arabistan'da, Azerbaycan'da, yani devamlı Orta Doğu'da dahil şu anda viral yapmış bir ürün.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Lütfen fiyata aldanmayın. Yani düşük fiyatlara bakmayın. İçerisinde Antep fıstığı var. Antep fıstığı zaten pahalı bir ürün. Bunun için ve bu ürünün çikolatadan fazla Antep fıstığından oluşan bir ürün. Yani şöyle ürünü ben size göstereyim. Yani biz kendimiz yiyeceğimiz için eldiven kullanmadım. Bundan dolayı da bu şekilde bir anlayış, yani ters anlaşımız. Yani ürünün çoğunluğu Antep fıstığı. Antep fıstığı olduğu için Antep fıstığının kilosu zaten 1000 lira. Ve bu bir de iç olduğu için daha fazla ürün gidiyor. O şekilde bakalım. Yani fiyatı en uygun çikolatanın 100 gramı 200 liradan aşağısa lütfen almayın. Türk müşterimiz özellikle Edirne'mizde olduğu gibi her zamanki fiyat konusunda En düşüğünü tercih ediyorlar. Lütfen bunu yapmayalım. Yani biz kendimize değer veriyorsak, yani bir şeyi yarım kilo yemektense 50 gram yiyelim, iyisini yiyelim. Yani bugün vatandaş evine baklava, tatlı alacağı yerde gidip Dubai çikolatası alıyor. Ve bunun için de mücadele veriyor bulmak için. Ama bizde var. Stoklar yetişmiyor. Türkiye genelinde bir firmanın ürünü arıyorum. Hiçbir yerde yok. Sahada o kadar adam var. Ürünü bulmak için şu anda yok.